Bayan gitmemişsin. Bana bir söz vermeni istiyorum. Ne sözüymüş o? Savaşın peşine düşme. Bir delilik yapma ne olur. Öyle bir söz veremem. Maraşlı vereceksin. Veremem. Ne demek veremem? Kızıma neler yaptığını görüyorsun değil mi? Görüyorum. Tam da o yüzden söylüyorum. Bak o adam psikopat. O adam cani. O adam seni öldürür. Ne öldürsün bundan sana ne? Belki de senin hayatını önemsiyorumdur. Bayan insanlar ölür. Tamam. Serişim bana yüz çevirmiş. Da ben ne yaşayacağım? Önemseme o kadar. Önemsemeyeyim öyle mi? Sen de beni önemsedin ama. Kurşunların önüne attın kendini benim için. Belki de hata etmişimdir. Kim araçla? Ne halim varsa gör. Git delik deşik etsinler seni. Ben de sana değil Zeliş'e üzülürüm zaten.